Kimileri diyorlar ki efendim sen kalbe bak kalbe. Namaz kılmasak da bizim kalbimiz temizdir. İçki içsek de, zina etsek de, örtünmesek de, Müslümanca bir hayat yaşamasak da sen kalbe bak kalbe diyor, bizim kalbimiz temiz. Adamın kalbi pro sabunuyla yıkanmış. Tertemiz. Peki peygamberim ne diyor? Bakın peygamberim diyor ki bir kap içinde ne varsa dışına onu sızdırır. Eğer bir kalpte iman varsa o dışa amel olarak, iman olarak o kalp onu sızdırır. Bunu biraz daha şöyle anlayabileceğimiz bir örnekle anlatırsam inşallah biraz daha net anlaşılır. Bakın bir kalbe on litre tertemiz kan koyun. Eğer kalp o kanı tüm azalara pompalarsa, yani kan sürekli devir daim yaparsa o kan duruluğunu korur, temizliğini korur, varlığını korur. Ama kalbe hapsedilen o kanı kalp tüm azalara pompalamazsa, durağan bir konuma geçerse iki saat sonra o kan pıhtılaşır, donar ve işlevi biter. Artık o kalpte kan yoktur. İman da böyle. Bir insanın kalbinde diyelim ki on kilo iman var. Anlayasınız diye söylüyorum. on kilo iman var. Eğer kalp o imanı tüm azalara pompalarsa, mesela adamın eli bir kadının elini sıkmaya giderken hemen çeki, çekebilirse, yani kalp imanı ele pompalarsa, elde o iman kendini gösterirse, adamın gözü bir harama bakmak üzereyken hemen kalp gözüne kan iman pompalar, böylece hemen gözünü aşağı indirebilirse, adamın ayakları bir harama doğru giderken kalp hemen ayaklarına imanı pompalar, harama gitmekten engellerse, eğer adamın tenasül uzvu bir zinaya doğru gitmek üzereyken kalp hemen o uzva iman pompalar, o işten vazgeçebilirse, işte o kalpte iman vardır. Durudur, sağlamdır, temizdir. Eğer bir kalbe on kilogram iman koysanız ama o iman vicdanlara hapsedilmiş, kalplere hapsedilmiş bir iman olur da amel olarak azalara yansımazsa, tıpkı on litre bir kan kalp tarafından organlara pompalanmayınca nasıl iki saat içinde pıhtılaşır, kokar, ekşir ve kan olma özelliğini kaybederse, iman da amele dönüşmezse iman özelliğini kaybeder.